TÜRKİYE'DE dört buçuk milyon kadın iş bulamıyor. C H P Kütahya Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Sakine Şahin, kadınların yüzde altmış bir nokta dördü asgari ücretin altında bir ücret aldığını dile getirdi. C H P Kütahya Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Sakine Şahin, kadın istihdamına yönelik veriler bir utanç tablosunu açıkça ortaya koymaktadır. Ülkemizin nüfusunun yarıdan biraz fazlası kadın ama her beş kadından sadece biri kayıtlı ve tam zamanlı istihdamda yer alıyor. Yaklaşık dört buçuk milyon kadın iş bulamıyor. Genç kadın işsizliği oranı ise yüzde elli bir. Kadınların yüzde altmış bir nokta dördü asgari ücretin altında veya asgari ücretin yüzde yirmi üzerinde ücret alıyor. Kadınların yüzde kırk biri ise asgari ücret dahi alamıyor dedi. C H P Kütahya Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Sakine Şahin, biz Cumhuriyet Halk Partisi kadınları eşit bir Türkiye inşası için mücadele ediyoruz. Bu mücadeleyi Türkiye Kadın Hareketi'yle ve eşitlikçi erkeklerle birlikte büyütüyoruz. Üç hayati sorunumuz var. Kadına yönelik şiddet, yoksulluk, temsilde ve hizmetlere erişimde adaletsizlik dedi. C H P Kütahya Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Sakine Şahin, önümüzde bir seçim var. Bu seçim iktidarın eşitsizliği derinleştiren politikalarına karşı bir yanıt olacak. Bu nedenle hepimiz var gücümüzle çalışmalı, örgütlü gücümüzle geri adım atmaya meydan bırakmamalıyız dedi. C H P Kütahya Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Sakine Şahin ayrıca şunları söyledi.
Dünyanın tüm kadınlarının uluslararası dayanışma günüdür. Bugün kadının insan hakları için farkındalık günüdür. Bugün mücadeleyi büyütme, umudu örgütleme günüdür. yüz altmış yedi yıl önce takvimler sekiz Mart'ı gösterdiğinde tarihin akışı değişti. New York'ta kırk bin dokuma işçisi kadın eşit işe, eşit ücret ve insanca çalışma koşullarıyla koşulları talebiyle bir grev başlattı. İşverenin fabrikaya direnen kadınların üzerine kilitlenmesinin ardından çıkan yangında yüz yirmi dokuz kız kardeşimiz yaşamdan koptu. Bu vahşetin ardından kadınlar dünyanın dört bir yanında örgütlendi. Canlarıyla bedel ödeyen işçi kadınların mücadelesini yaşatmak bir görevdi. Verilen mücadeleler neticesinde bin dokuz yüz on yılında Kopenhag'da düzenlenen ikinci Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Clara Zetkin'in önerisiyle sekiz Mart Kadınların Uluslararası Mücadele Günü olarak kutlanması karara bağlandı. Böylece sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak ilan edildi. Bugün dünyanın dört bir yanındaki kız kardeşlerimizle dayanışmayı büyütüyor ve haklarımıza daha güçlü sahip çıkıyoruz. Değerli basın mensupları, biz Cumhuriyet Halk Partili kadınlar eşit bir Türkiye'ye inşası için mücadele ediyoruz. Bu mücadeleyi Türkiye kadın hareketleriyle ve eşitlikçi erkeklerle birlikte büyütüyoruz.
Üç hayati sorunumuz var. Kadına yönelik şiddet, yoksulluk, temsilde ve hizmetlere erişimde adaletsizlik. Ne yazık ki ülkemizde kadına yönelik şiddet katlanarak artıyor. Daha geçtiğimiz günlerde bir günde sekiz kız kardeşimiz katledildi. Kadınlar en güvenli olması gereken yerlerde, evlerinde şiddet görüyor ve öldürülüyor. İktidar ise kadına yönelik şiddeti tolere edebilir buluyor. Kadın cinayetlerine sadece sayı olarak bakıyor. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni bir gece yarısı ansızın hukuksuzca feshediyor. Kadın katillerinin sırtlarını sıvazlıyor. Şimdi de altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunu budamak istiyor. Kadınların yüzde kırk biri asgari ücreti dahi alamıyor. Kadınların yarısı iş hayatına katılamama nedeni olarak üzerlerindeki bakım yükünü gösteriyor. Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na Araştırma Merkezi'nin verilerine göre kadın işçilerde sendikalaşma oranı sadece binde bir. Bu tablo kadını geleneksel roller içinde hapseden ve anneliği en büyük e, anneliği en büyük kariyer olarak tarifleyen iktidarın eseridir. Değerli basın mensupları, yaşadığımız bütün sorunların temelinde ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen zihniyet var. Bu nedenle kadınların adalete, eğitime ve sağlığa erişimi çok sınırlı hale geldi.